Gel abi otur böyle.
Yok bile oturacağım.
Hayrola Osman Beyciğim? Nedir bu turist dövme hikayesi?
Böyle söylersiniz ben çok icap duyarım Melahat Hanım ya. Düğme falan yok. Küçük bir yanlış anlama oldu.
Madem düğme yoktur Osman Aga, niye gittin karakola? Var bir şeyler, var var.
Niye inanmasın Osman Aga'na kızım? Düğme falan yok.
Peki ne işiniz vardı karakolda? Komiserimi mi özlediniz yoksa?
Melahat Hanımcığım, Osman utancından söyleyemiyor size. İsterseniz ben anlatayım gerçeği. Şimdi Osman'ın taksisine bir turist binmiş.
Hı.
Adam Haliç'e gidecek. Beni Haliç'e götürün. Beni altın boynuza götürün demiş. Golden Horn. Ve bu anlamayınca tabii İngilizceyi ne yapsın adamcağız, anlatabilmek için derdini boynuz işareti yapmış. Bunun üzerine Osman, vay sen bana boynuzlu mu diyorsun diye dellenmiş, bir güzel pataklamış adamı.
Bana bile ya.
Alem adamsın vallahi ya.
Pes vallahi Osman Bey.
Gülmeyin be Melahat Hanım. Zaten icap duyarım. Bir de siz utandırmayın ya.
Osman Aga şimdi adam sana boynuzlu mu dedi Osman Aga? Boynuzlu Osman Aga.
<laughs> Ya sen ne cahil bir adamsın Osman Aga ya. İngilizce de bilmiyorsun.
Bilmiyor. Ya tabii hepiniz çok iyi İngilizce biliyorsunuz. Bir tek Osman bilmiyor, öyle mi? Hanginiz İngilizce biliyorsunuz bakayım?
Ben böyle biraz biliyorum da baba, yeterli değil tabii.
Ben de okuldan kaldığı kadar çat pat. Vallahi benim İngilizcem gayet iyidir. Hello, how are you lady? Let's go hotel, give me a kiss, Jennifer Lopez, Angelina Jolie, Michelle Pfeiffer. Gayet iyi bilirim yani.
Ağam yani bunlar zaman zaman böyle gazetelerde falan yazıyor bu isimler. Bunlar avrat ismi değil midir? Sen bizde kafan buluyorsun.
Bırakın gırgır arkadaşlar. Komisere söz verdim. Bir İngilizce hocası bulacağım ve hepiniz
Valla kurban ben 3 senelik liseyi 9 senede bitirdim.
Alo, Akasya durağı, buyurun efendim. Tabii efendim, var. Hemen geliyor taksi. İyi günler efendim. Mehmet Hocam, Nergis Sokak 13 numara, hadi.
Yes, Nuri Daddy. Goodbye my friend.
Bye my friend.
Nuri Baba ya, Akasya durağı, Akasya durağı olalı böyle sürüp görmedi ha.
Öğrenciler, hoca geliyor. Merhabalar, ben yeni İngilizce öğretmeniniz.
Merhaba, ben Al Pacino.
Osman'ım nereye gidersin?
My name is Sinan. Biz zaten İngilizceye aşığız.
Tamam arkadaşlar, tamam. Dilerseniz yerimize oturalım. Dersimize başlayalım. Ne dersiniz?
Allah
Buyurun.
Welcome, hoş geldiniz demek. İlk olarak turisti welcome'la karşılayacaksınız. Peki uğurlarken ne diyeceksiniz? Kim söyleyecek?
Ben biliyorum.
Sen söyle Seyit.
Hocam şimdi turisti uğurlarken diyeceğiz ki
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Bir defa bekleriz.
İnanamıyorum! İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Sana İngilizce olarak ne diyeceğiz dedi, sen ne diyorsun?
Ben ne anlarım İngilizceden yani, bilsem zaten burada ne işim var benim? Hocam.
Aferin, bravo.
Öğretmenim, öğretmenim. Şuraya da bir kalem düştü. Yazık, milli servet, alalım onu da.
Nerede?
Şurada. Çok güzel bu. Bu çok güzel. Altı.
Yok.
Öyle mi? Ay, vay namussuz kalem var.
Ay şey.
Hocam ben aslında bir İngilizce cümle biliyorum ama anlamını bilemiyorum. Sorsam söyler misiniz?
Buyurun.
I love you ne demek?
Seni seviyorum.
Pardon, anlayamadım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Duydunuz değil mi arkadaşlar? Beni seviyormuş.
Sinan!
Pardon baba.
Siz kalkar mısınız lütfen?
Ben mi? Uy, gördünüz mü, hoca benden hoşlaştı, beni hemen kaldırayım. Öğretmenim, öğretmenim, canım öğretmenim, buyurun.
İngilizce merhaba ne demek?
Ne demek?
Ben size soruyorum.
Peki ben kime sorayım hocam? Thanks'muş.
Yanlış. Biraz önce öğrendik. Hello demek.
Heh, gördün mü? Aptal aptal konuşursun. Yanlış söyledin işte.
Osman emici hem sen söylüyorsun hem de bir şey bilmiyorsun diyorsun.
Sen bana ne bakarsın be çocuğum, bakalım öğretmene baksana yani.
Nasıl?
Ya oğlum dalaşmayın birbirinizle. Dersi dinleyin.